Ankara polisi bir depoya baskın yaptı bugün. İçeride piyasaya sürülmek üzere hazırlanan yüzlerce koli kaçak kozmetik ürün vardı. Dahası kaçak ürünler sadece kozmetikle de sınırlı değildi. Aynı depoda hastanelerde kullanılmak üzere hazırlanmış binlerce serum da bulundu.
Depoya baskın yapıldı, el konulanlar ekipleri bile hayrete düşürdü.
Binlerce gıda takviyesi, kozmetik ürünü, hatta üzerinde hastane malıdır satılamaz yazan serumlar. Ankara Emniyet Müdürlüğü kaçakçılık suçlarıyla mücadele ekipleri önemli bir operasyona imza attı. Başkentte altı yüz binden fazla sahte sağlık ve kozmetik ürünü piyasaya sürülemeden ele geçirildi.
Ankara Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Şube ekipleri aldıkları bir istihbaratla düğmeye bastı. Çankaya ilçesindeki bir dükkanın deposuna baskın yapıldı. Depoda yüzlerce kolide binlerce sahte ve kaçak ürün bulundu. Üstelik aralarında hastanelerde kullanılmak üzere hazırlanan serumlar bile var. Ekiplerin depodaki malzemelere el koyması da pek kolay olmadı. üç tırla ancak taşınabilen sahte ürünlerin piyasa değerinin beş milyon lira olduğu öğrenildi. Kaçakçıların piyasadaki bazı pahalı ürünlerin sahtesini ürettikleri de ortaya çıktı. Yurt dışından kaçak yollarla getirdikleri ilaçlar ve son kullanma tarihi geçmiş sağlık ürünleriyle tehlike saçacaklardı. kırk binden fazla kozmetik ve beş yüz yetmiş bir binden fazla sağlık ürünü olmak üzere toplam altı yüz on bir bin sekiz yüz elli yedi adet ürün ele geçirildi. Baskın yapılan depoda bulunan bir kişi de gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Ancak adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.